Sizde de oyun var.
Evet.
Ondan söz edelim.
Oyun var.
Evet, onu anlatalım mı biraz?
Ya olur. Bende birkaç kalem var aslında.
Evet.
Harika.
Pandemi bende çok iyi geçti.
Oh ne güzel.
Ne güzel.
Hiç Covid oldum vesaire ama çok iyi, yani fazla kötü bir şey olmadı. Ben senaryolar yazdım.
Ne güzel.
Senaryolar.
Senarist tabii. Mütevazı olmayacağım bir alan. <laughs> Olduğum alanlar var mı? Var tabii ki. Az olsa var tabii ki. <laughs> Film senaryosu yazdım. 2 tane film yazdım. Dizi yazdım. Dijitale dizi yazdım. Hatta filmimin birisi inşallah bir aksaklık olmazsa Ağustos'ta çekilecek.
Ne güzel.
Evet.
Peki içinde misiniz? Senaryonun dışında.
Yani evet içindeyim. İçindeyim. Yani hem
Türü ne? Komedi mi yoksa dram mı, nasıl?
komedi diyelim ama öyle kaba komedi değil.
Değil. Çok ihtiyacımız var.
Hani maalesef sinemada şu an mesela sert bir eleştiri yapayım. Sinemada şu an komedi denince maalesef kaba güldürü akla geliyor.
Belden aşağı mı abi?
Belden aşağının ötesinde yani çok büyük kahkahalar attıracak terslemeler yapıyorlar.
Hı hı.
Halbuki daha mimikler olması gerekiyor. Daha tebessümler. O tebessüm çağını kaçırdı maalesef. Yani komedi deyince kahkaha gerek yok, sakin. Daha minik şeylere de gülebilmeliyiz sanki. İnce şeylere de. İnce şeyleri kaçırtıyor çünkü bize o kaba güldürü. Dolayısıyla ince, naif, hoş hikayesi. Çok sevdiğim bir hikaye. Sinema dediğim gibi yazdım, dizi yazdım. Ben Altan abiyle, bizim Altan Erkekli ile, hocayla 6 yıldır sahnedeyiz. Şifa Niyetine diye bir sahne gösterimiz var. Ben orada türküler söylüyorum daha
Ne güzel.
Oo.
çoğunlukla. Altan abi de hikayeler anlatıyor çoğunlukla ama ikimiz de türkü söylüyoruz. Hatta birinci perdenin sonunda bir divan okuyoruz. Divanı ben okuyorum. Altan abi araya hikayeyle giriyor. Anlatamam yani, onu yaşamanızla gerekiyor. Çok güzel yani, böyle içim böyle <laughs> hani Allah'ım son 6 yıldır mutlu musun? Çok mutluyum sahnede olduğumdan dolayı,
Ne güzel.
Ne güzel.
hocayla olduğumdan dolayı. Seyirci de zaten o etkiyi veriyor.
6 yıl sürmüş.
Bir döngü. Şimdi yeni oyunumuz, ayıplı söylemesi, yine yaptım ettim, mütevazı olmaya başlıyorum bakın. <laughs> Yeni oyunumuzu da yazdım. Ortadaki Oyun diye bir oyun yazdım. Nisan Mayıs gibi bir oynadık biraz. Önümüzdeki sezon tekrar sahneye gireceğiz.
Orada kim var?
Yine Altan abiyle beraberiz.
Tamam.
Ya bu şöyle ikiliyiz ve orkestra var arkada.
Yine ikili misiniz?
5 kişilik bir orkestramız var. Bu çok sinerji meselesi. Yani o bir de gitgide yani yaş ilerledikçe incelmeler çoğalıyor. Hani kaba birliktelikler olamıyor. Çok naif ilişkilerle sahnede olabiliyorsunuz. Yani teorisini biraz daha uzun anlatabilirim ama programı yemek istemem. Dolayısıyla o enerji çok güzel sahnede. Böyle gidiyor, türküler söylüyorum dediğim gibi az evvel <laughs> haddim olmayarak size de şey
Estağfurullah.
Estağfurullah.
yaptım.
Dinleyeceğiz az sonra inşallah.
Ya daha önce yazmıştım. Babam vefat etmişti. Benim babam, bizim soy ismimiz Diker. Biz dedeler, herkes terziydi.
Hmm.
Hmm.
Babam vefat etti. Babam da terziydi işte. Ben de. Hepimiz terziyiz. 1096 yılında bir kız arkadaşıma 7 gün her gün bir elbise dikmiştim. Robadan karpuz kol, bebe yaka, kare yaka.
İnanmıyorum sana. Kız arkadaşınıza dikmiştiniz.
Romantiz 7 gün boyunca.
96 yılında 7 gün her gün bir elbise dikmiştim. Sonra elbiseler bitti, kızla ayrıldık.
Aa,
<laughs> Elbiseleri aldı gitti.
Koleksiyon çıkmış ama <laughs> kız gitmiş.
<laughs> Koleksiyonla <laughs> işin şakası bir yana terzilik vesaire. Oradan Terzinin Türküsü diye bir oyun yazmıştım. Orada o türküler söylüyordum yine. Eski bir radyo yapmıştım işte, tersanelerde radyo olur falan, içinde müzisyenler falan böyle. Oradan bu süreç çıktı. Türkü konserler de veriyorum yine, ayıptır söylemesi. <laughs> İBB'de daha geçenlerde çıktık. Güzel şeyler yapıyorum ya.
Ne güzel.
İçim çok ferah ve bu aslında bunu bir manifesto olarak, bir varoluş manifestosu olarak da sunmak istiyorum. İşte ekonomik krizmiş, dünya kötüymüş, savaş varmış, pandemi varmış, işte bıdı bıdı bir sürü o kadar çok kendimizi edilgen edecek gerekçe buluyoruz ki kendimize. Kendimize attığımız bence, affedersiniz ama en büyük kazık bence bu. Sıyrılın kendinizden lütfen, engellerinizden. Eylemsizlik en büyük problem. Meslektaşım mı Sevil? <laughs> Hamlet'in sendromu vardır. Eylem yapamaz, edemez. Ve en sonunda da oyunun sonunda da katledilir gider biliyorsunuz. Dolayısıyla hayatın bizi yok etmemesi için bizim hayata kafa tutuyor olmamız gerekiyor. Bu benim hayat manifestom. Benim de oğlum var.
Ne güzel çalışarak.
Şahane. Çok seviyorum o anlamda hayatı ve üretmeyi.
Ne güzel.
Harika.
Şahane.
Vallahi enerjiniz harika.
Nasıl enerji geldi 2 dakikada özet.
Ben bayağı gaza geldim burada.
Biz gidiyoruz, devam et.
Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs> Harika.
<laughs> Bir yerinize gözüm yok.
<laughs> Yok estağfurullah.
Estağfurullah. <laughs> İnşallah bir daha
Yok yok, çok şeker.
Şahane.
çağırırsınız temennisiyle.
Ya
Evet,
<laughs>
çok güzel.
ben şimdi önce Altan Hoca'yla, ikisi de Altan Hoca'yla da belli mi? Şimdi ara verirdi muhtemelen ve Eylül'de devam edeceksiniz diye düşünüyorum. Şu anda ilk var mı?
Ağustos'ta var.
Ha.
Ağustos'ta Çanakkale'de olacağız. 13 Ağustos.
Şifa niyeti neden söz ediyoruz biz
Şifa niyetine.
Tamam.
şimdi?
Ama ortadaki oyunda ikisi böyle eş
Tamam. Hı hı.
Ayın kaçında her şey belli mi?
zamanlı gidecek.
Belli değil.
Belli değil. Yani seyirci bilen biliyor zaten.
Tamam. Takip eder, bulurlar sizi.
Takip ediyor. Yani onun için tarih söylemenin bir manası yok.
Tamam.
Ama güzel şeyler oluyor. Güzel şeyler oluyor bizim çevremizde.
Bu arada Ağustos'ta film de başlıyor. Filmde kimler var? Biraz tüyolar verir misiniz?
Valla <laughs> yüce ve büyük menajerim Elif Akçıl şu an bu kastı tamamlamaya çalışıyor.
Oluşturuyor.
Mühendislik meselesi bu biliyorsunuz.
Evet.
Evet.
Ben varım bildiğim kadarıyla. <laughs> Onun gerisini de söylemeyeyim ama güzel, çok hoş.
<laughs> Onun gerisi.
Çok hoş bir ekip.
İstanbul'da mı çekilecek?
İstanbul'da çekilecek büyük olasılıkla.
Hı, onu merak ettim bir de
İstanbul'da
Şimdi film
böyle.
çekilecek.
çekiliyormuş. Film için konuklarımız oluyorlar ya. <laughs> Veysel Bey yokmuş filmde meğer geliyor şaka.
Filmde yok. <laughs> Ah beni de <laughs>
İmzam var. Senaryo benim.
<laughs> Vermem
<laughs>
almamışlar ama kadroya.
yoksa.
Senaryo benim.
<laughs> Harika.
Ya şöyle diyeyim, hani hepimizin kendimize soracağımız soru sanki bu olmalı. Bütün numaran bu muydu? Yani böyle döndüm. Yo, başka şeyler de var. Paniklemesini kendimize yaşatmamız gerekiyor sanki. Bütün herkese söylüyorum ya, ne olursunuz hadi ayaklanın. Hayat çok güzel çünkü.
Ay ne güzel.